Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'in eski sevgilisi Sarp Can Köroğlu Sen Çal Kapımı kadrosuna dahil oldu. İşte haber kesinleşti. Dizide Eda'nın eski arkadaşı Deniz Saraçhan karakterine hayat verecek. Ta eskiden beri Eda'ya karşı bir zayıflığı olsa da cesaret edip Eda'ya söylememiştir ve tüm dünyanı gezip geldikten sonra şimdi Eda'nın karşısındadır. Bakalım bundan sonra dizide olaylar nasıl gelişecek? Deniz karakteri dizimize nasıl katkı sağlayacak? Tabii ki bu olaylara fanların çok kızgın olduğunu biliyoruz. Çünkü yeni kötü karakterler görmek istemiyorlar. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalımı takip edip bildirim zilini açık tutmanız yeterli.